<clears throat> Bugün GTA 6 çıkmış, onu oynayacağız. Lan ben bunu demiş miydim lan? Bir dakika. Lan dedim GTA 6 çıkmışken çekeyim. GTA 6 demişim. Ama başlıkta 8 gibi yazıyor. Olsun onu. O zaman gözüküyor muyum bilmiyorum ama gözüküyor muyum lan buna? O zaman 10 kere o zaman dedim. Orada GTA 8 yazıp 6 demişsem videoda, buraya da başlığı 6 yazıp videonun içinde 8 diyeceğim. Alo, alo. Abi ben video çekiyorum.
Abi video ne videosu abi?
GTA 6 çıkmış, onu izliyorum lan amına, oynuyorum.
GTA 72 mi?
Lan bu ne amına koyayım? CJ'in yandan yemiş versiyonu. Oğlum oyun donuyor. Oğlum oyun donuyor bak. <laughs> Oğlum ananı sikeyim, bir dakika lan, GTA 4'e biraz benziyor. Bu arada oyunun ismi GTA 8. <laughs> Ben mal mıyım? Niye gülüyorum ben? Saça bak. Uf, arabaya bak. Arabayı çalabiliyoruz mu? Aha. Oo hanımefendi, hanımefendi. Şu karşıki dağları siz mi yarattınız acaba? Bu ne lan? Hayırdır el kol? Buna kod. Ananı sikeyim, ne oluyor? Sen benden daha çirkindin. Niye kaçtın ki? Pardon. Ulan. Bir şeyiniz var mı ya? Yok mu? Ananam. Aha kapı düştü. Kapı düştü lan. Oyun gerçekçi. Dur bir de motor mekaniklerine bakalım. Pardon. Bu arabayı kim koydu buraya ya? Selam aleyküm abla. Abla sen elinde ne tutuyorsun? Bana mı vereceksin onu? Pizzacı mı olacağız? Amına koyayım, ben oradan bakınca pizzacıya mı benziyorum? He? Öyle kaçarsın işte. Benim niye silahım yok? Hesoyam yazılıyor mu burada? Hesoyam. Yok. A E Z mı? Yok. Uzum Y M W. Yok. Arkadaşlar hileler çalışmıyor. Kızlar selam aleyküm. O kaçtı amına koyayım. Neyse bu daha güzel. Selam. Gel gel, motorum var bak şurada. Motorla seni evine bırakırım. Evin burası mı? Ne demek burası? Amına kodum karısı. Nereye gidiyorsun? Seninle konuşuyorum. Ne? Ne oldu lan? Karı bayıldı arkadaşlar, ben kayar. Eyvah, polis arıyor. Aa bu daha deminki abla değil mi lan? Ve benden kaçmıştı değil mi? Bir dakika. Şimdi de kaç hadi. Amına kodum. Şimdi ben kaçıyorum hadi firar. Polis geliyor arkamdan. Emanet çözmemiz lazım. Emanet lazım. Emanet yani burada dalga gibidir. Aha Behzatçı lan. Bu araba kaç basıyor ya? Map de bomboş. Onunu sikeyim. Ne oldu lan? Lan köpek bağırıyor. Ne alaka? Köpek mi ezdim ben? <gasps> Arabam yanıyor. <gasps> Polis geliyor. <gasps> Polis adamı öldürdü. <gasps> Sen elini indir. O elini bak gördüm ben senin. Hala el... Amın. Ben böyle arabayı var ya döverim he. Oo emanet çekiyor. Benim elim boş oğlum, görmüyor musun lan? Buraya gel. Oğlum canım da bitmiyor he. Buraya gel buraya.
Şom ağzımız. Ne yazıyor amına koyayım böyle ekranda? Alt tarafı geberdin yazacak yani. Buranın polisleri biraz kötü polis. Onları şimdi hepsini indireceğim. Aha! Oğlum bak git. <laughs> Bunu da yani oldlar bilir yani, anladım yani. Oldlar hani oğlum bak git diyordu yani, böyle çöpçü falan çocuk. Neyse kendimize kurye. Ananı sikeyim. O hemen şınav çek. Hemen şınav çek. Belli olmasın. Heh, merhaba ya. <laughs> Sana gösteri yaptım az önce, beğendin mi? <laughs> Boynundaki, boynunla alakalı mı? Bacağındaki dövmeler güzelmiş. Uuu, tek yedi hack dedi. Kaç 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 kaç. Bizim silah bulmamız lazım. Yeter. Hani eğlendik bir yere kadar. Bak. Bak ölüyoruz. Bak. Onun bana silah lazım da burada da herhalde. Uf, çok kötü bir kaza. Çıkmadı ya. Sen nereden çıktın amına? Lan lan. Oo, silahçıya bak. Selam. En ucuz silah 500 dolar, benim 300 dolarım var. Dayı. Dayı borç param var mı ya? Emanet alacağım. Dayı nasıl yok para? Amın. Harbi yokmuş ha, adamı da öldürdük amına koyayım boş boşuna. Oğlum bak git, sende para var mı? Tük! Ben oyunu yeniden başlatacağım. Param yok. Oyun GTA 5'ten daha geç açılıyor. Şaka mı bu? Hele şükür. Selam aleyküm. Aha tır var burada. Tır var ne amına koyayım. Oğlum farklı bir map'te miyim şu an ben? Map değişti lan. Yo aynı amına koyayım. Ben biraz heyecanlandım, pardon. Lan 531 dolarım var. Aa! Uuu, arabaya bak. Ne güzelmiş. Keşke benim olsa. Vursan oğlum yumruğu, şey çalıyor. Acele et biraz ama. Zınk. İşte bu. Silah almaya da böyle gelirsin işte. Selamünaleyküm. Abi ya bana bir tane revolver lazım abi ya. Revolver yo he, ver bundan. Kardeşim diğer silahları da çok beğendim. Benim param yok ya. Onları nasıl yaparız? Taksit maksit seçeneği var mı? Yok mu? O zaman sana bir şöyle bir ayreti. Allah! Tamam. Üçüncü mermide indirdik. Hop dükkanı da koyuyoruz. Oo, ekmek teklerimizi de yaptık. Tamam. Hemen şöyle şehire çıkalım. Satışlarımızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devir böyle bir devir. Selamünaleyküm. Silahçı geldi. Silah satıyorum. Silah alıyorum. Silahçı. Silah. Abla M4 ister misin abla? Abla M4 ister misin? Abla cevap ver. Abla. Abla. Mi. Silahçı geldi. Silahçı. Silah alıyor. Silah satıyor. Abla silah ister misin? Ananı sikeyim. Bu ne abla koyayım? Ne oldu lan? Abla da korktu ha. Selamünaleyküm. Paranız var mı ya? Benim mermim bitti de. Bir saniye. Bu kim lan? Aa, beni öldüren şerefsiz polis. Gel buraya. Öl, yat aşağı. Oh, pistolleri de aldım. Ben yerden bir şey aldım. <gasps> Biri bana ateş ediyor. Tık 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 tık. Titrek aim. Tık. Oğlum mermi içinden geçmese adam 10 kere öldü ha. Pat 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 pat. Gelin lan alayınız gelin. Gerçek GTA budur işte. GTA 8 mekaniklerine bak. Oha lan. <gasps> Bütün ülkenin nüfusu kadar şey geldi lan. Asker, polis, cart, curt.
Ben bunu iade edeceğim. Çok beğendim çünkü.